Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bugün CS 1.6'da yıl olmuş 2025. Hala abi hala yapamayanlar var şu bunny'yi. Şu kadar basit ya. 30 FPS'ye bile yaparım. Gençler bugün işte bunu anlatacağım size. Çok basit. 30 FPS'te, 50 FPS'te, 100 FPS'te kalan arkadaşlarımız için, bilgisayar kötü alan arkadaşlarımız için de bir video düzenlemek istedim. Kısa bir video olacak. Seri anlatacağım. Gençler öncelikle FPS Max 999. Biliyorsunuz zaten FPS'iniz ne kadar fazla olursa o kadar hızlı bunny yaparsınız. Ayrıca Bind F artı right yazıyorum. Bunu left'e de çevirebilirsiniz. Şimdi şöyle ben sağa çevirdikçe ekran sağa kayıyor. Bu ne işe yarıyor? Mesela D, F ve Space'e bastığım anda hiçbir şey yapmadan sadece 3 tuşa basarak bir de mouse sağa kaydırarak 1000'li FPS'lere ulaşıyorum. Bu şekilde. Çok kolay bir şey. Şimdi hatta FPS max hatta 100 yapalım sizin için. 100 FPS olan arkadaşlar için de yapıyorum. Bak şimdi 100 FPS'te ekran nasıl takılıyor, bak bak bak. Tipe bak. Sadece D, F, Space'e basarak bak şimdi bak bak. 700 hızlara ulaştım. 700. Şu an 800'e ulaştım. 800'e doğru gidiyor yani şu şekil. Bir bok olmuyor da yine. <laughs> 250 hızlara dolaşmaktan iyidir gençler. Ya şu şekilde ya. D'ye basıyorsun, F'e basıyorsun, Space'e basıyorsun. Arada mouse sağa kaydırıyorsun abi. Şöyle. Şöyle geç yani. Gençler kanala abone olmayı unutmayın. Hedef 1K. 1000 abone olduğum zaman güzel bir çekiliş yapacağım. Allah'a emanet olun. Yorumlarınızı bekliyorum.